Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bakın size ne getirdim.
Anne.
Topi top getirdim. Hangisini istiyorsun Ada?
Bunu.
Tamam. Bu da Ayaz'a kaldı. Top topları güzel güzel yiyin, tamam mı? Bir yere yapıştırmayın.
Tamam anne.
Tamam anne.
Ver abi sana açsın kızım. Aç abisi ona. Güzel güzel yiyin. Hiçbir yere yapıştırmayın topi topları, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Ben gidiyorum.
Anne anne.
Anne.
Ne oldu çocuklar? Ne oldu?
Yapıp yüzüme yapıştı.
Ne olmuş sana kızım? Ayaz kardeşine ne olmuş görmüyor musun? Nasıl gözüne yapıştı kızım? Nasıl topu topu böyle gözüne yapıştırdın Ada? Ne yapacağız şimdi? Doktora mı gidelim acaba? Acıyor mu?
Ey.
Çok mu acıyor kızım?
Ey.
Ya nasıl çıkaracağız şimdi? Bırak bakayım ben. Bırak, çıkarabilir miyim acaba? Of. Zorlamak istemiyorum gözün acımasın diye.
Acıyor.
Tamam kızım, dur dur çıkarmaya deneyeceğiz. Ayaz gel yardım et. Ne yapacağız şimdi? Görmedin mi kardeşini? Nasıl yapıştırdı topu topu gözüne? Acıyor mu kızım?
Ah.
Gel Ayaz yardım et bana. Çıkar bakalım topu topu.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor Ada, nasıl yapıştırdı?
Of Ada ne yapacağız şimdi ya? Babana mı haber verelim acaba? Bakın topi top gözüne yapışmış Ada'nın. <gasps> Ne yapacağız şimdi? Ada çıkmıyor ya. Ne yapacağız şimdi Ada? Sen de yardım et, sen de yardım et Ada, çıkarmaya çalış.
Ah. Acıyor anne.
Çok mu acıyor kızım? Nasıl çıkaracağız? Biraz böyle sallayayım, yavaş yavaş çıkarmaya çalışayım. Dur, dur çıkıyor galiba kızım. Çıkıyor galiba. Hadi sen de çıkar bakalım. Hah, çıktı kızım. Çok mu acıdı? Çok mu acıdı kızım?
Bızdı bızdı.
Nasıl yapıştırdın kızım? Şimdi sileriz gözünü kızım. Acıdı mı gözün?
Ah.
İyileşti mi şimdi? Ayaz kardeşine dikkat et dedim sana. Neden dikkat etmedin? Topi top gözüne yapışmış.
Anne görmedim.
Ada bana bak kızım. Bir daha sakın topi topu gözüne yapıştırma, tamam mı?
Hmm, giyilendi. Tamam anneciğim.
Gözün acıdı mı? Bakayım gözün kızarmış mı kızım? Yok kızarmamış. Bir daha sakın böyle yapma, tamam mı aşkım?